Pancar ekimiyle ilgili dikkatini çeken bir şey var mı Erhan?
Var.
O konuya girelim istersen çünkü büyük bir dönüş yaşanıyor şu anda şeker pancarına Kastamonu'da. Bu detayı atlamayalım. Gerçekten büyük bir dönüş. Pancar fiyatlarının yüksek tutulması üzerine çiftçinin pancara yöneldiğini görüyoruz. Özellikle Kastamonu'da rakam şimdiden 400 bin tonu geçmiş durumda. 435 bin ton civarlarındaydı son aldığım bilgi. Ki geçtiğimiz yıl bu rakam 245 bin tondaymış. İki katına çıkmış pancar ekimi.
Evet.
Şeker İş temsilcisi Ali Çuphadaroğlu da bu konuya dikkat çekmiş. Şeker pancarında özlediğimiz günlere dönüyoruz. Oluşan ilgi memnuniyet verici demiş. Hep üretim, üretim, üretim diyoruz ya. Ya bu şu anda beni çok heyecanlandıran bir rakam.
Şimdi bu heyecanı
İnşallah bu şekilde de gider. Yani şeker fabrikası, şeker fabrikası diye diye şu anda şeker fabrikası elimizde ve üzerine de böyle bir gelişme olunca
Şimdi bu heyecanı yaratan etkenlerden bir tanesi, en büyük etkenlerden bir tanesi bu sene açıklanan pancar fiyatları.
Evet.
Şimdi pancar fiyatlarını devlet olarak, hükümet olarak eğer makul bir seviyede, çiftçileri memnun edecek bir seviyede tuttuğumuz zaman çiftçi ekiyor. Yani çiftçi hani ekmiyor değil aslında.
Evet.
Çiftçi gerekli hani desteği gördüğü zaman ekmiş olduğu
Bu iş böyledir ya. Zarar edeceği hiçbir şey kimse yapmaz.
ürünün kıymetini gördüğü zaman bu noktada hani elini taşın altına sokuyor. Bunu da aslında en büyük örneklerinden bir tanesi biz bu şeker fabrikası olayında, şeker pancarı olayında görüyoruz. 245 binlerden iki katı rakamlara ulaşmış.
Evet.
Ve hatta şöyle söyleyeyim, Kastamonu Şeker Fabrikası tarihinde en çok ekilen pancar 480 bin tonmuş. Ve şu anda bu haberi yaptığımız 2-3 gün oldu. 435 bin tona ulaşmıştı. 3 Şubat tarihinde sona eriyor. O tarih bittikten sonra yine son rakamları alacağız. Belki rekor kırılacak. 480 bin tonun da üzerine çıkan bir pancar ekimi gerçekleşecek.
Kesinlikle.
Ama Şeker İş Başkanı'nın bu noktada bazı talepleri vardı, bazı çağrıları vardı. Bunu burada söylemek istemiyorum. Önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili bir haber çalışmamız olacaktır. Çünkü çok ciddi anlamda hem çiftçimiz, köylümüz bu şekilde pancara bir dönüş yaparken, çiftçimiz bunu ekerken, devletin de hükümetin de yapması gereken, atması gereken, fabrika noktasına, fabrikaya atması gereken bazı adımlardan bahsetti. Bazı katkılardan bahsetti.
Evet.
Bu konuyla ilgili bir haber çalışmamız önümüzdeki günlerde olacaktır. Bunu da aslında şeker fabrikası ile ilgili konumuz burada bitmiyor. Önümüzdeki günlerde de çok konuşacağımız günler olacaktır. Yani desteklediğiniz zaman, elinden tuttuğunuz zaman çiftçi buraya sahip çıkıyor. Siz yeter ki elinden tutun, yeter ki gel kardeşim burayı ek, biz sana gerekli desteği arkanda duracağız deyin.
Evet.
Çiftçi hiçbir zaman için ben geri adım atmıyor. Bu sarımsakta da öyle, şeker pancarında da öyle, kendirde de öyle. Şimdi birazdan kendir örneğini verecek Erkan Bey. Burada da yine benzer bir örneği net bir şekilde görebileceğiz.
Şimdi şöyle.
İnsanlar daha fazla kâr edebileceği bir şey varken zarar noktasına bile gidebilecek kadar düşük meblağda olan bir şeyi yapmaz. Yani pancar ekenler sarımsağın masrafını çıkarsın diye pancar ekiyorlar. Yani o bölge ektiği için söylüyorum bunu.
Kesinlikle.
Bu artış çok kıymetli. Fabrikanın da kâr edeceği, yani büyük kârlar açıklayabileceği bir döneme girmiş bulunmaktayız şimdi.
Kesinlikle.
Burada kazan kazan. Yani çiftçi kazanacak, devlet kazanacak, vatandaş kazanacak, fabrika kazanacak.
Tamam. Vatandaş kazanacak. Kesinlikle.
Evet, Mahir Gevezeoğlu bir yorum göndermiş konuyla ilgili. Ekim öncesi açıklanan taban fiyatları alım garantisi sözleşmeli tarım üretime büyük destek sağlar demiş.
Evet.
Tabii pancarda bu yönde bir gelişme varken bir başka bizi mutlu eden gelişme de kendirde yaşandı. Kendir konusunda Taşköprü'de bu güzel gelişme yaşandı. Nisan ayında biliyorsunuz toprakla buluşuyor. Hasat ise Ağustos ayında yapılıyor kendir noktasında. Yaklaşık da 20 yıldır bölgemizde ekimi yapılmıyordu. Çeşitli nedenlerle yapılmıyordu. Taşköprü Belediyesi ve Kastamonu Sanayici İş Adamları Derneği'nin desteğiyle geçtiğimiz yıl gündeme gelmişti bu konu. Geçen yıl 860 dönüm arazide ekimi yapılan kendirin yeni yapılan anlaşma ile birlikte önümüzdeki sezon yaklaşık 2500 ile 3000 dönümlük bir alanda toprakla buluşması hedefleniyor. Yani bakıyorum 860 dönümden 3000 dönüme gelmiş.
4 katı.
Kendir üretimi 4 katı. Hem pancar hem kendir. Yani bizim aslında istediğimiz gelişmeler, arzu ettiğimiz güzel gelişmeler bunlar.
Evet.
Yani biz şimdi kendirin aslında ana vatanıyız. Yani Kastamonu'da hanlarımıza bile baktığımız zaman sadece hani bu sektörle alakalı hanların olduğunu görüyoruz.
Tabii.
Yani kendirle alakalı. Ve kendirin fabrikaları var, her şeyi var yani. Şimdi böyle bir coğrafyada, böyle bir hani altyapının, böyle bir imkanın olduğu, böyle hani uygun şartların olduğu bir yerde 20 yıldır kendirin ekilemiyor olması <coughs> çok düşündürücü.
Evet.
Ben her zaman söylüyorum yani kendirdeki nokta, biz eşeği önce kaybettik sonra bulduk, seviniyoruz şimdi. Sanki kendiri ilk defa keşfediyoruz. Yani dünyanın keşfini yeniden bulmuşuz gibi seviniyoruz. Halbuki elimizin altındaki bunlar bizim çok önemli değerlerimiz, çok önemli iş gücü ve ekonomik değerlerimiz. Nasıl birkaç yıl önce Cumhurbaşkanı'nın mesela kendiyle ilgili yapmış olduğu çıkıştan sonra bu noktada yatırımcılar bazı girişimlerde bulundu. İşte bak bu sene 800 dönümde alanda ekiliyordu, 3000 dönüme çıkıyor. Bu seneye eğer bu siz sahip çıkarsanız, destek olursanız 3000 dönüm 5000 olacak, 10.000 olacak, 20.000 olacak.
5000, 6000.
Bu şekilde büyür zaten. Yeter ki siz devlet olarak, hükümet olarak ya da özel girişim noktasında bu noktayı, bu işe sahip çıkılsın, destek verilsin. Yani ekme noktasında sıkıntı yok.
Köylümüz yine, çiftçimiz yine her zaman olduğu gibi aslında hani üstüne düşen sorumluluğu, vazifesini yerine getiriyor. Yeter ki diyor bize diyor pazarı gösterin diyor. İşte yeter ki diyor bize diyor desteği verin diyor. Yeter ki bize diyor elimizden tutun diyor. Yani biz diyor hani iş gücü noktasına, çalışma noktasına gerekli her şeyi yapacağız diyorlar aslında. Yani bu sağlandıktan sonra işte İrfan Bey'in az önce söylemiş olduğum kazan kazan.
Evet.
Yani burada köylü kazanacak ki devlet kazansın, devlet kazanacak ki köylü kazansın, vatandaş kazansın, halk kazansın.
Ya bu sayede Kastamonu'da Taşköprü tarafında özellikle bu Taşköprü sarımsağı olmayan sarımsakları ekip erken mahsul almak için yapılan çalışma var ya, bu sayede onun da önüne geçmiş olacaklar.
Evet. Kesinlikle.
Evet.
Yani vatandaş tarlasını boş bırakmayacak. Kendir ekecek, pancar ekecek, sarımsak ekecek. Hepsi bizim olanları yapmış olacak.
Ya göçün önüne geçeceğiz. Şimdi 20 yıldır Kastamonu'da kendir ekilmemiş.
Ve evet.
Ya Taşköprü çok büyük göç vermiş bu süre içerisinde. Çünkü yani insanlar hani ekecek bir yer bulamadığı zaman, çalışacak bir iş bulamadığı zaman ne yapmış? Büyük şehirlere göçmüş.
Bu kadar. Evet.
Yani bu tarzda girişimler bizim göçün de önüne geçecektir.